Arkadaşlar şimdi hepinizde bu su alma sorunu var. Şoför tarafının alt tarafına doğru su alıyor falan diyorsunuz yani. E, ayak bastığınız yerin ıslandığını falan söylüyorsunuz. Hani bulamadığınızı söylüyorsunuz. Ben bazı arkadaşlara tarif ediyorum ama şu davlumbaz var ya şoför tarafındaki. Şöyle şu davlumbazı sökün. Şöyle yapalım. Şurada şu davlumbazın şu kısmında şurayı söktükten sonra şu arkada ön, tek, ön sol tekerleklidir bu çünkü. Şuranın altına şöyle bir e, perçinli bir parça var. Şu sacın parçası. Şunla içerideki parçayı birbirine tutan bir parça var. Şu arada. Herhangi bir çürük varsa buradan e, arkaya sigorta tablosunun altına şuraya kadar indiriyor suyu. İçeriden aldığı, yukarıdan aldığı suyu davlumbazın arkasından içeri alıyor. Burayı bir kontrol edin. Bu davlumbazı sökün. Bu içeride bir çürüme var mı? Bakın bakalım.